Herkese selam. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına yine çok güzel bir airdropla çıkıyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Evet, bugünkü airdrop'umuz Bybit borsasından geliyor. Bybit borsası Türk kullanıcılarına özel on iki bin dolarlık bir airdrop düzenliyor arkadaşlar. Peki bu airdrop'a nasıl katılacağız? Gelin hep beraber öğrenelim. Öncelikle bir Bybit hesabımızın olması gerekiyor. Eğer hala bir Bybit hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki linkten Bybit'e üye olmayı unutmayın. Üye olduktan sonra yapmamız gereken tek şey Bybit'e geliyoruz. Buradaki sembolü tıklıyoruz arkadaşlar. Sembole tıkladıktan sonra hesap ve güvenliğe geliyoruz. Hesap ve güvenliğe geldikten sonra ise yapmamız gereken tek şey buradaki kimlik doğrulamayı level bir yapmamız yeterli. Level bir yaptıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi gelin tek tek anlatalım, öğrenelim hep birlikte nasıl bu airdrop'a katılacağız. Şimdi etkinlik bir var, iki var. Etkinlik birden başlayalım. altı yüz kullanıcı on dolarlık C M P token kazanıyormuş. Peki nasıl kazanıyoruz? Etkinlik dönemimiz iki Ağustos'ta başlamış. on altı Ağustos'a kadar devam ediyor. on yedi Ağustos diyelim. on altı Ağustos saat gece on ikiye kadar devam ediyor. Yanlış duymadınız diyor. Evet, duymadık. Adım bir. Bybit'te herhangi bir token cinsinden minimum beş dolar değerinde ilk yatırma işleminizi gerçekleştirin diyor bizlere. Peki biz Bybit'e nasıl para yatıracağız? Geldik Bybit ana sayfasına, K Y C'mizi yaptık. Buradan varlıklara geliyoruz. Spot'a geliyoruz arkadaşlar. Spot'a geldikten sonra yukarıda gördüğünüz gibi yatırma butonu var. Yatırma butonuna basıyoruz. Burada mesela Binance'den U S D T mi göndereceğim? Tıklıyorum. Hangi ağda göndereceğimi seçiyorum. B E P yirmi ağında gönderelim. Buradan kabul edin diyoruz. İstersek buradaki Q R kodu gönderiyoruz. İstersek cüzdan adresimize paramızı gönderiyoruz. Minimum beş dolar. beş dolar gönderdikten sonra piyasalara geliyoruz. Burada herhangi bir şey olur. beş dolarlık alım satım yapıyoruz. Hop oluyor, bitiyor. Örneğin O P alacağız diyelim. Buradan tak alıyoruz, satıyoruz. beş dolar değerinde ilk yatırımımız onaylanıyor. Bunu yaptıktan sonra zaten otomatikman katılıyoruz arkadaşlar altı bin dolarlık C M P token çekilişine. Buradaki en önemli kural ne? Etkinlik döneminde ilk defa yatırma işlemi gerçekleştirecek tüm kullanıcılarımız arasında çekilişle belirleyeceğimiz altı yüz şanslı kişi on dolarlık C M P token sahibi olacak. Buradaki önemli husus neydi arkadaşlar? İlk defa yatırma işlemi gerçekleştirecek tüm kullanıcılar. O yüzden bu etkinliğe girmek için ne yapıyoruz? Mesela önceden bir Bybit hesabınız var. Yatırım yaptınız. Bu etkinliğe giremiyorsunuz. Gidiyorsunuz, kardeşinizin olur. on sekiz yaşından büyük abiniz, ablanız, anneniz, babanızın hesabıyla katılıyorsunuz arkadaşlar. on dolar için mi diyeceksiniz? Belki C M P token şimdi on dolar olabilir. Yani on dolarlık gelebilir. Ama bir boğa döneminde C M P token'dan aldığımız on dolar belki bin dolar olacak arkadaşlar. O yüzden ayı döneminde airdropların değeri gerçekten çok önemli. Boğa döneminde aldığımız tokenlar yüze belki iki yüze katlıyor. O yüzden katılın. Eğer Bybit'te daha önceden hesabınız var ama yatırma işlemi yapmadıysanız da bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Bu notu da düşelim sizlere. İkinci etkinliğimiz ise Twitter'dan geliyor. Twitter'da Bybit resmi Türkiye hesabını takip ediyoruz. Etkinlik tweetlerini alıntılıyoruz. Hemen göstereyim sizlere. Burada Bybit'in resmi tweetini görüyoruz arkadaşlar. Peki burada ne yapıyoruz? Bybit Türkiye hesabını takip ediyoruz. Takip ettikten sonra burada retweetle butonuna basıyoruz ama alıntılı tweet diyoruz arkadaşlar. Sonra buradan üç arkadaşını etiketliyorsun. Etiketledikten sonra paylaşıyorsun. Paylaştın mı? Hemen sayfaya geri dönelim. Aşağıda bir form olacak. Formun linkini de açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Bu forma geliyorsun. Buradaki bilgileri dolduruyorsun arkadaşlar. Bu formda bizden ne istiyor? Bybit U I D adresimizi istiyor. Twitter kullanıcı adımızı istiyor ve retweet ettiğimiz tweet'in tweet linkini istiyor arkadaşlar. Hani biz üç arkadaşımızı etiketleyerek tweet paylaşmıştık ya. O tweet'in linkini istiyor. O tweet'in linkini de yapıştırıyorsun. Sonra formu gönderiyorsun. İnşallah kazanırız arkadaşlar hep birlikte. Ve Twitter etkinliğinin toplam ödül havuzu da bin adet C M P arkadaşlar, haberiniz olsun. Videoyu çok uzatmadan isterseniz bitirelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bu tür güzel airdroplardan ilk önce sizlere haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kazanan arkadaşlar yorumlarda kendini belli etmeyi unutmasın.